Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Arkadaşlar bin üç yüz G S'i sattık, yarın teslim edeceğiz. Bu da bir veda videosu olsun. Motosikletle neler yaptık, neler yaşadık. Uzun bir kullanım anlatımı yapacağım size. Çünkü yaklaşık on bir bin altı yüz kilometre otomatik vites bir G S kullandım. Başıma neler geldi bunları anlatmak istiyorum. Satın alma konusunda soru işareti olanları biraz aydınlatsın. Daha önce de bununla ilgili video çekmiştim. Şöyle koyalım bunu da ama motosikletin bin üç yüz G S'lerin çıkmasıyla beraber iki bin yirmi üçte bazı sıkıntıları olduğunu biliyorum. Sonra iki bin yirmi dörtte onu biraz toparladılar. İşte marş dinamosu muydu neydi, böyle garip garip sıkıntıları vardı ilk seride. Sonra ikinci seri iki bin yirmi dört serisi, onlarda bu sorunlar tamamen ortadan kalkmıştı. Bu sefer de sağ elciğin bulunduğu takozda bir su alma sorunu vardı ve asalılar çıktı işte iki bin yirmi dördün sonuna doğru. Ben de Eylül ayında bu motoru satın aldım. Eylül ayında satın aldıktan sonra direkt bin üç yüz kırk kilometre yol yapıp İstanbul'dan ta Erzurum'a gittim. Erzurum'daki bayide rodaj bakımını yaptırdım ve Tahran'a yola çıktık. Tahran'da yaklaşık bir hafta falan gezdik İran içinde. İşte Tebriz, Tahran vesaire. Sonra işte küçük bir orada kriz oluştu. Daha önce izleyen takipçilerimiz bilirler zaten. Küçük dediğim bayağı büyük yani. İran bildiğin Tel Aviv'i bombaladı, füzelerle patlattı. Neyse biz de dönme kararı aldık. Devam etsek edermişiz. Hızlı cevap verirlerse orada bulunmamak adına. Bir de insanlar olunca etrafında onların sorumluluğunu da hissediyorsun. Arkadaşlarımız vardı, dostlarımız vardı. Aileleriyle ilgili böyle konuşmaları falan filan duyunca dönme kararı aldık. Sonra Hakkari'den giriş yaptık. Güneydoğu Anadolu turu yaptık. Çok güzel oldu. Özellikle işte Adıyaman, Nemrut, oralarda keyifli günler geçirdik. Sonra işte bir gece Ankara'da konaklayıp İstanbul'a döndüm. İstanbul'a döndükten sonra birçok turu yaptık ve turların tamamına yine kendi motorumla katıldım. İstanbul'a döndüğümüzde yaklaşık olarak altı bin kilometre olmuştu. altı altı bin beş yüz civarındaydı. O dakikaya kadar ben motosikletle ilgili sıfır sorun yaşadım. Bazı arkadaşlar, aynı dönemde aldığımız arkadaşlar da şu sorun oluyordu mesela, işte sürerken aniden motosiklet üstte kalıyordu. Amortisör olarak aşağı inmiyordu. İşte viraja yatışlarınızda dikkatli olun diyordu. Ama bu problem kalıcı mı? Değil. Motoru kapatıp açtığınız anda tekrar normale dönüyor. Onun da sonra neden olduğunu keşfettik. Orta ayak aslında motosiklet orta ayağı alıp kaldırdığınız zaman amortisörün esnemesiyle beraber bir o E S A kısmında sorun çıkartıyor anladığım kadarıyla. Sonraki her sürüşte orta ayağı aldıktan sonra bu problemi görmeye başlamışım. Sonra orta ayağı almayıp yan ayakta bıraktığımda ise bu problemi yaşamadığımı gördüm. Ha dedim, bu arızayı o yüzden veriyor, orta ayakla alakalı. Sonra bir gün böyle yaklaşık on bin on bir bin kilometre oldu ve gene arada başka bir sorun yaşamadım. on bir bin kilometrede şöyle bir arıza kodu verdi. Dedi ki işte sabahleyin evden çıkarttım motoru, hareket edip bir yere gideceğim. Tahrik hatası diye bir arıza verdi. Allah Allah bu ne falan dedim. İlk kez başıma geliyor. Borusan'ı aradım, ya böyle hemen getirin dediler. Döndüm götürdüm. Meğer bir yazılım güncellemesi alması gerekiyormuş. iki bin yirmi beşlerin tamamında bu varmış. Ama ben iki bin yirmi dördün Eylül ayında aldığım için, ama motor iki bin yirmi beş model bu arada. Eylül ayında aldığım için bu yazılım güncellemesi bana yapılmamış.
Döndüm gittim. Hemen arkadaşlara bıraktım. Ertesi günü aldım. Yazılım güncellemesiyle beraber tahrik hatası da ortadan kalktı. Otomatik vitesin karakterine alışmak ilk başlarda işte bin iki yüz elli A D V'den geçtiğim için beni biraz zorladı açıkçası. Sürekli hani debriyaj, yarım debriyaj, işte sağ yukarı dönüşlerde, sola yukarı dönüşlerde yarım debriyaj acaba beni zorlar mı, yorar mı diye çok düşünüyordum ama sonra baktım ki motosiklet bu işleri kendi kendine yapıyor ve beni gerçekten yormuyor. O yarım debriyajı öyle kararında öyle güzel yapıyor ki sen de hafif gaz dozajlamalarıyla keyifle sürüyorsun. Bir de bu süreçte o yazılım güncellemesi tarafına dönersek eğer, yazılım güncellemesi tarafında bana verilen bir bilgi daha var. Dediler ki sağ el kütüğünüz değişti. Orada da işte bir su alma sorunu olma ihtimaline karşın, ki bende olmamıştı veya almıyordu ama yine de sanırım yenileri gelmiş ve değişmiş servis. Yetkili servis garantiden değişiyor herhangi bir problem olduğunda. Neden B M W tercih ediyorumun aslında hani içeriği tamamen bundan ibaret. Arkasında güçlü bir şekilde duran bir yetkili servis hizmet ağı var ve bundan faydalanıyorum. Bundan da memnunum açıkça söylemek gerekirse. İlerleyen günlerde başka bir motor, başka marka alır mıyım? Tabii ki. Çünkü ben bir içerik üreticisiyim ve sürekli motor değiştirmek, yeni motorlar satın almak, onlarla ilgili de sizlere kullanıcı deneyimlerimi aktarmak üzerine bu kanalı kurduk zaten. Öyle de devam ediyor. Yani toplamda motorla geçirdiğim on bir bin altı yüz kilometre boyunca sadece bir tane tahrik hatası yaşadım. Servise götürmem gereken. O da beni yolda bırakmadı bu arada. Tahrik hatasını verdikten sonra servise götürün diyordu. Bir kere kapatıp açtım. Bu arada motorun sağ tarafında motor uyarı ışığı yanıyordu. Götürdüm, yaptılar. Yazılım güncellemesiyle çözüldü. Herhangi bir şekilde rahatsızlık hissetmedim. Şimdi gelelim otomatik vitesin artılarına, eksilerine. Vitesi normalde drive modda ya da manuel modda kullanıyorsunuz. Motosikleti ilk çalıştırdığınız zaman manuel modda başlıyor. Manuel modda başladıktan sonra otomatik olarak kullanmak isterseniz tuşa bastığınızda sizi otomatik moda alıyor. Otomatik moddaki vites değişim aralıkları road modunda, yani standart sürüş modunda bayağı bir düşük. Yani dört bin dört bin beş yüz devirde vites değiştiriyor. Beni tanıyanlar bilir, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben biraz daha yüksek devirlerde vites değiştirmeyi seviyorum. İşte böyle altı bin sekiz bin bandı arasında motoru da sürmeye çalışıyorum. Tabii bir tık titreşimli oluyor. G S'lerin tamamında olduğu gibi ama ve lakin birçok konuda frenleme anlamında, sürüş güvenliği anlamında çok faydalı olduğunu düşündüğüm için böyle bir kullanım tarzıyla ilerliyorum. Eğitim aldığım hocalarımdan bir tanesi, daha doğrusu adını vermekte de sakınca yok. Benim en büyük hocam Mustafa Zeki Özçayan bildiğiniz üzere. Ama sonrasında Uğur Ertekin'den de bir eğitim almıştım. Uğur Ertekin bana devir saatini ikiye böl ve üst kısmında kullan. Bu senin frenlemene çok yardımcı olan, gazı kapattığın anda motor kendi kendine fren yapacağı için çok faydalı olur söylemiyle ben de o şekilde kullanmaya alıştım. Yüksek devirde tempolu ve o devir aralığının doğru zamanda gazı kapatarak motor frenini kullanarak hafifçe freni, şu ana kadar bütün kullandığım yollarda freni çok hafifçe hafifçe dokunarak ihtiyacım olduğunda bu şekilde sürmeye devam ettim. Niye? Çünkü mesela keskin virajlı yollarda kullanıyorsunuz. Orada o yüksek devire İhtiyacınız var. Bir viraja yattınız, çıktınız, diğer viraja yattınız, devam ediyorsunuz. O sürüş esnasında tamamen olay gaz kontrolünde. Sağ elinizdeki gazla. Ben neredeyse frene hiç basmam yani. Gazı kapattığım anda motor zaten kendi motor freniyle yavaşlar. Bu anlattığım sürecin otomatik vitesle kullanma kısmını ben çok kısa zamanda bıraktım motorda. Yani motor evet otomatik viteste kullanmak tarafında benim çok işime yarıyor. Niye? Durduğum zaman üçüncü viteste, beşinci viteste de olsam tak diye kendi birinci vitese alıyor. Bir kere bu çok avantajlı bir şey. İşte vitesi boşa aldım mı, sola mı basayım, sağa mı basayım? Genelde debriyajlı motorlarda işte basarız, ikiye alırız, bire alırız, <laughs> ikiye alırız, bir arada neyi bulmaya uğraşırız ya. Hani bu dertlerimin hiçbiri olmadı açıkça söylemek gerekirse. Bunu ortadan kaldıran bir sistem bu A S A dedikleri Otomatik Shift Assistance sistemi. Yani vites değiştirme kolaylaştırıcısı olarak biliniyor. Şimdi manuelde kullandığımızda bu ortadan kalkıyor ve sadece ve sadece kendi istediğim zaman vitesi değiştiriyorum. İstediğim devirde, istediğim sürüşte. O yüzden ben evet otomatik vites aldım ama sürüş yardımlarından, durduğum anda o parklanmadan, kırmızı ışıkta durdum, boşa alma derdim olmadan motoru durdurup bırakmaktan. Çünkü frene bastınız, kırmızı ışıkta durdunuz. Yeşil yandığında yürüyene kadar o arada atıyorum otuz saniye, on saniye, beş saniye geçti. Motoru boşa almanıza gerek yok. Motoru durduktan sonra eliniz ya da ayağınız herhangi bir frende olduğunda birinci viteste hazır bir şekilde motor gitmeden sizi bekliyor. Yani gaz vermeden motosiklet hareket etmiyor. Siz de hangi viteste nedir ne değildir, ay biri alayım, ay üçü alayım derdiniz olmuyor. Motosiklet bunu sizin için otomatikman yapıyor. Zaten bin üç yüzlerin özelliğidir. Durduğu zaman, herhangi bir ışıkta durduğu zaman alçalır, hareket ettiğiniz zaman devam eder ve yürür. Bu özellik inanılmaz kolaylaştırıyor. Ayaklarınız yere tam basmaya başlıyor. Şimdi şöyle bakalım konuya. bir yetmiş ve üzeri insanların tamamının kullanabileceği bir motosiklet bu. Bu motosikletin sürmeye başladığınız andan itibaren şöyle bir hisle ilerliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben üzerime dikilmişçesine güzel bir motor sürüyorum. Gerçekten de hani herhangi bir pantolon alırsınız, beli bol gelir, paçası bol gelir, şu bu falan. Bu motor tam tersi işte. Tam böyle üzerinize oturmuş, terzide dikilmiş gibi hissettiğiniz bir motosiklet. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Neden A D V'ye geçtim? Madem bu kadar güzel bedenine uygun olduğunu düşünüyorsun bu motorun. Neden geçtiğimin tek bir cevabı var. O da otuz litrelik depo. Yani özellikle Avrupa'da mesela Yunan yollarında kullandığınız zaman sık sık benzininiz bitiyor ve benzin almaya girmek için otobandan çıkmak zorundasınız. Buna ilaveten İran'a gittiğim zaman da benzin istasyonları arasında gerçekten yirmi litrelik deponun yetmeyeceği hızlarda sürdük. Öyle söyleyeyim ve benzinimiz çabuk bitti. Ben çoğu kez üç kilometre dört kilometre kala benzin istasyonlarına ulaştım. Bu beni çok zorladı. Yani ben biraz otuz litre depoyla sürmeye alışmış bir adamım. A D V kültürümden kaynaklı. Yaklaşık bundan önce üç tane A D V almıştım. Sonra iki düz G S'im oldu ve şimdi bir tane daha A D V aldım. Yani altıncı G S'imi kullanıyorum. altıncı G S'imi de otomatik vites aldım söyleyeyim. Yani otomatik vites G S alma konusunda soru işareti olan arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok ciddi bir kilometrem var ve bu kilometre boyunca herhangi bir sorun yaşamadım. Sizlere de önerebilirim. İlaveten eğer ki sadece Avrupa'da kullanacaksanız, örnek veriyorum, o zaman yirmi litrelik depo aslında size çok rahat eder. Ama biraz farklı yollara çıkayım mı dediğiniz anda karşınıza bilinmeyen rotalardaki bilinmeyen benzin istasyonları geliyor ve otuz litrelik depoya gerçekten ihtiyacınız oluyor. Ben de o nedenle A D V'ye geçtim. Çok da mutluyum. İyi ki de geçmişim. Bu arada şimdi şöyle sorular geliyor bana. Diyorlar ki ya abi geçiyorsun ama ikisi de G S değil mi? İkisi de Boxer motor değil mi? Aynı değil arkadaşlar. İkisinin de sürüş dinamikleri birbirinden çok farklı. Düz G S'ler, yani sadece B M W bin üç yüz G S olarak adlandırılan bu motorların sürüş dinamikleriyle B M W G S bin üç yüz Adventure motosikletlerin karakterleri, sürüş karakterleri, yola yatışı, sürüş esnasında size verdiği güven bambaşka. Bu biraz daha böyle ailenin deli bozuk çocuğu gibi. Öbürü ise aile babası tadında böyle inanılmaz güven veriyor sürerken çok keyif alıyorsunuz. Yani bin iki yüz elli serisinde de G S'te bu böyleydi. bin üç yüzde de aynı şekilde devam etmiş. İşte benim aldığım ilk bin iki yüzüm iki bin on sekiz yılındaydı. iki bin on sekiz yılındaki düz G S'lerle de kıyasladığımız zaman yine de iki motorun bambaşka olduğunu söyleyebilirim. Sürüş hissiyatları, sürücüye verdiği güven ve kullanım alışkanlıkları, işte yatma açısı da buna dahil yani. A D V'de daha başarılıdır. Ben o yüzden A D V'leri biraz daha fazla severim. Ama bu motor benim için çok hatırası olan bir motor. Gerçekten güzel bir seyahat yaptım bununla. İşte Tahran, Güneydoğu Anadolu vesaire. Avrupa'ya da çıktım. O yüzden motorun gönlümdeki yeri gerçekten bambaşka. Hatıralarla dolu güzel bir motor. Satmak istemezdim ama yirmi litrelik deponun bana yetmediğini görünce satma kararı aldım. O yüzden alan arkadaşa da hayırlı olsun. O da yine bizim takipçilerimizden bir tanesi. Canlı yayında söylemiştim. Abi ilanda da fiyatını gördüm dedi. Lütfen ilanı kaldır. Sana ilan motor çıkmak yakışmaz, sat gitsin dedi. Ben de eyvallah dedim. Durum bundan ibaret. Hayırlı olsun kendisine. Şimdi sat bana gitsin dedikten sonra şunu da konuştuk. Yalnız dedi ben bütün ekipmanları üzerinde istiyorum. Ne var yani motorda aksesuar olarak dışarıdan baktığınızda görünen şeylerin yanında görünmeyen de birçok aksesuar var. İşte şu anda montaj dahil Lone Rider farlarını ülkemizde bin beş yüz dolara yapıyorlar mesela. Sadece sis farları bile o kadar. Aşağıda orijinal sis farları var. Onlar da yaklaşık yirmi yirmi beş bin lira civarında. E ben bu çantaları iki yüz elli euroya almıştım. Üzerinde Zibart'ın Z-Shield kaplaması var. Bugün yaptırmaya kalksan elli bin liradan aşağı yapmazlar. Çünkü sürekli kendini yenileyen, asla aldığı çizik ve yarayla öyle kalmayan, o yarayı da tamir eden bir sistem bu. Gerçekten pahalı ama çok da kaliteli bir koruma. İşte arka çanta, yan çantalar, çanta demiri ve üzerinde vesaire vesaire ufak tefek işte mesela Çamurluk uzatmasından yan ayak genişletmesine, şaft korumasından gidon yükseltmesine birçok aksesuarı da üzerinde veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa. Şimdi A D V ile turlara başlıyoruz. Avrupa turlarımız var ilerleyen günlerde. C S A D V ile gitmeyi gideceğim artık mecburen. <laughs> Başka motorumuz kalmadı ama bir tane K T M bin üç yüz doksan almak istiyorum. O da Eylül ayı gibi herhalde ülkemize de satışa sunulmuş olacak. Ağustos sonu gibi gelmeye başlayacakmış, sordum. K T M bin üç yüz doksanı çok beğenmiştim fuarda. Bir de belki arada alıp satar mıyız bilmiyorum hani, veya yakın arkadaşlarım alırsa bolca kullanırım. B M W'nin R T'sini, R T bin üç yüz otomatik vitesi merak ediyorum. Her iki motor da otomatik vites. Yani K T M bin üç yüz doksan Adventure'da otomatik vites geliyor. B M W'nin R T bin üç yüzde otomatik geliyor. Artık büyük seyahat motorlarının otomatik vites olarak geldiğini söylemek mümkün. Siz de tercihlerinizi en sorunsuzu hangisi ise ondan yana kullanmanızı öneririm. Yani ben atıyorum N C yedi yüz elliden geldim. Otomatik vites kullanmayı seviyorum. D C T süperdi. Üst seviye bir motora geçeceksem de işte bu Goldwing olur, Africa Twin olur, N T bin yüz olur. Honda tarafında bunlar var. B M W tarafında da bin üç yüz C S ailesi ve bin üç yüz Adventure ailesi var. Bunlar otomatik. Bir de Touring motorlar. Yani eskiden bin iki yüz elli R T ve bin altı yüz Goldwing biliyorsunuz daha touring motorlar ve kıtalar arası seyahat için tasarlanmış motorlar. Bu iki motorun şimdi güncelleme zamanı geldi. bin üç yüz R T güncellendi, tanıtıldı. Otomatik vites olarak çıkıyor. Çok yakında da K bin altı yüz G T L'i güncelleyecekler. O da otomatik vites olarak hayatımıza dahil olacak diye biliyorum. Evet, bizden bu kadar. Çok keyif aldım. Çok güzel yollar yaptım. Yeni sahibine hayırlı olsun. Biz de bakalım yeni maceralarda önümüzde hangi motorlar olacak. Onları aldıkça sizlere içerik üretmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altında yorumlarda sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.